Bir de şeklen nasıl dua edeceğiz? Şimdi bu hadis onu ifade ediyor işte. Sizden biriniz dua ettiğinde bu iki avucunun içerisiyle dua etsin. Yani bu iki elinin avuç içerisini kef derler buna. Yüzüne karşı yapsın. Yüzüne karşı. Şekil bu. Bu olmasa dua olmaz. Olur, olmaz demiyoruz. Hani dedik ya, usturuplu yapacaksan, dört dörtlük yapacaksan, duanın şekli peygamber öyle söylüyor. Elinizin içiyle, elinizin içini yüzünüze karşı. Böyle değil. Efendim, yüzünüze doğru diyor. Bibatni keffeyki ila veçhike, keffeyke ila veçhike, yüzüne karşı iki elin içinle, evet. Elinin tersi sırtı yere gelsin. Normalde usul bu. Ne demek bu? Sen bir şeye, bir kimseye bir şey ver dediğin zaman böyle mi uzanıyorsun? Böyle uzanıyorsun. Ver demek ben acizim, eksiğim, sen tamsın, ver demektir. İtiraftır, şeklen itiraftır. Bu aczin itirafıdır. Duygu olarak aczin itiraf ettiğin gibi şeklen de bunu elini açacaksın. Veya secdede dua edeceksin. Secde de insanın aczinin itirafının son noktasıdır. O kadar muazzam bir yer, durumdur. Dua ederken böyle dua edeceksin veya secdeye kapanacaksın. Bu şeklin önemi var. Bundan anlıyoruz yani. Aczini itiraf sadedinde olmak üzere böyle elin içiyle ve la ted'a ve la ted'u bi zuhurihime, böyle dua etme diyor. Şimdi ne demek bu? İstemiyorum. Çünkü eline bir şey istiyorsan, bir şey, para istiyorsan böyle yaparsın. Bir madde istiyorsan, kıymetli bir madde, böyle yaparsın. Böyle yaparsan nereye koyacak adam? Durmaz ki. Şeyle, sırtıyla değil. Böyle dua edin, sırtıyla değil. Ama ne yapıyoruz? Bize afat verme ya Rabbi diyoruz. Afat istemiyoruz. Ha o zaman böyle yap diyor. Olabilir, böyle olabilir. Yapmadım. Devam edersin. O da gene Allah'a yalvarma şekli bu. Ama afat meseleleri geldim, bir afattan Allah'a sığındınız mı? İstemiyorum afatı, bize verme ya Rabbi dediği gibi böyle elinizi tersiyle olabilir, olabilir diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Zuhuruyla, tersiyle değil, böyle içinde dua edin. Evet.
Şekli bu diyor Peygamberimiz. Feyza faragte, dua ettik. Evet. Birisinden bir şey istedik dünyada. Bana biraz borç ver. Böyle uzanmıyor muyuz? Adam da tabii memnuniyetle bir mümini sıkıntıdan kurtulmak, mahşerde sıkıntılarından kurtulmaya sebep, Allah'ın rızasını kazanmaya sebep, günahların affına sebep. Hay hay diyor, müsait veriyor. Verirken böyle alıyoruz içimize. Alıyoruz ya. İşte dua eden de elinin içiyle yüzüne karşı ellerinin içini çevirdikten sonra, dua ettikten sonra feize faravte femsah bihime vecheke, elin doldu Cenab-ı Hak'tan o duygularla Allah'tan istediğin hayırları Allah verdi, onu üstüne her tarafına bulaştırmak için, her tarafına değdirmek için yüzüne sür diyor. Femsah bihime veçheke, iki elini de yüzüne böyle meshet, sür diyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bereketin vücuduna ulaşması için böyle yap diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani böyle düşünerek, böyle düşünerek. Bunu yapmadın, elin kalkmıyor, hastasın, elin yok, kesilmiş Allah korusun, kazada şurada burada. Dua gene olur. Hani dedik şekli bu, yapabiliyorsan şekli bu. Duanın tahakkuku için tamam Allah bana verdi. Daha evvel de söylemiştik ki Allah dilersen beni affet, dilersen ver, böyle dua olmaz. Mutlaka verecek Allah. Biz de dua ediyoruz, Allah verdi, avucumuzu doldurdu. Hep vücudumuza, üstümüze, başımıza Allah'ın verdiği bereket, rahmeti taşırıyoruz, ulaştırıyoruz. O sadette elinizi yüzünüze sürün. Evet, vücudunuza taşırın. Bunu yapmak sünnettir. Peygamberimizin birçok hadislerinde şey böyledir. Usul böyledir. Dua böyle yapılır. Evet efendim. Şeklin tabii önemi var. Bir disiplin, derli toplu olmanın bir alameti. Dağınık ibadet olmaz. İnsan huzurlu, bilinçli olduğu zaman nasıl hazır oldu duruyorsun namazda? Huşu, hudu bu demek. Dua ederken de işte bu şekillere uydunuz mu? Ama kafayı buna bağlamayacaksınız. Otomatikmen bu durumlarda, bu duygular içerisinde bunları yapacaksınız. Kafa Allah'la olacak. Cenab-ı Hak bana istediğimi veriyor. İnancında, bilincinde dua edeceksin. Verir mi acaba? Yok. Bu mümine yaraşmaz. Mümin Allah'a inanır, güvenir ve istediğini vereceğine kesin inançla dua eder. Öyle diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Tekrar.
Bir defa, iki defa, üç defa devam eder, tekrar eder. Dedik ya, kulun yalvarmasından Allah hoşlanır. Onun için Allah hoşlansın diye sen de duayı tekrar edeceksin. Duayı tekrar edeceksin. Kendin dua ederken de amin diyeceksin. Başkası toplum adına yapıyorsa sen amin diyeceksin. Yani aynısını ben de kabul ediyorum. Böyle olsun demek amin. Kendine de amin de. Kendi duana da amin de. Geçerlilik sebeplerindendir. İbn-i Mace Abdullah İbn Abbas'tan nakletmiş. Allah onlardan razı olsun.